Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, efsane bir videoyla tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki izlenmelerimizi, beğenilerimizi ve takipçilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle bu bizim deneme hesabımız. Arkadaşlar kendi şahsi hesabım değil. Bir deneme hesabını on bin takipçi ve bir buçuk milyon izlenmeye kadar çıkarttım. Bunlar hepsini esam nokta com nokta tr sayesinde yapıyorum. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var zaten, başlık kısmına bastığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı, yani TikTok kullanıcı adımız değil. E-posta, telefon ve şifreye gittikten sonra direkt üye ola basıyoruz. Üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor. Arkadaşlar zaten iki yıl önceki videolarımıza bakarsanız yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Dediğim gibi sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Dilediğiniz sosyal medya hesabınızı ücretsiz denilecek kadar çok ucuza ve şifre vermeden tek tıkla yükseltebilir, yani bilirsiniz arkadaşlar burada. Birazdan paket fiyatlarını göreceğiz. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye ihtiyacımız var. Direkt bakiye ekleyelim. Telefondan geliyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıyoruz. Bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde ise kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçip tutarı giriyoruz. Telefon numaramızı girip bakiye ekle bastığımızda anında bakiyemiz ekleniyor arkadaşlar. Hemen kategoriler kısmına gelip TikTok izlenmeyi buluyoruz. Zaten mesela baktığımızda bin adet izlenme on bir kuruş abi. bin adet izlenmeden bahsediyoruz. Mesela örnek veriyorum, hemen videomuzun bağlantısını kopyalayalım. Kopyaladık, yapıştır diyoruz. Bunları yaparken de hesap açık olacak. Eğer ki açık olmazsa sorun yaşarsınız, bilginiz olsun. Bir on bin adet deneme amaçlı gönderelim siparişleri dediğimizde anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım en fazla iki veya üç dakika içinde geliyor. Zaten yani sistemin ucuzluğunu gördünüz ve güven konusunda dediğim gibi hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Kaçırmayın abi. Birazdan gelen izlenmeleri zaten sizlerle beraber göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konuyu mesajı yazar, bileti göndere basarsınız. Anında sizlere dönüş sağlanacaktır. Şu an baktığımızda yüz altmış altı bin izlenme var. yüz yetmiş bir bin oldu arkadaşlar. Evet, hep hemen hemen evet tüm izlenmeler geldi. Evet evet geldi. Ve biraz daha fazla gönderdi. Bu da müşteri memnuniyetinden dolayı, yani sizleri bizleri memnun etmek amaçlı değer verdiğini gösteren bir, e, hareket diyebilirim. Gerçekten mükemmel bir sistem. Kaçırmayın, açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşça kalın.